Adli bilişim dediğimiz şey aslında her türlü cihaz üzerinde, her türlü dijital ortam üzerinde bu tarz hareketlerin araştırılmasına yönelik yapılan bir faaliyettir, bir etkinliktir. Bu aynı zamanda gerek hukukun gerek de bilişim sektörünün alt branşlarından bir tanesidir. Hukukla bilişim sektörünün birleştiği yerlerden bir tanesidir. Çünkü dijital ortamlardan delil üretmek adli bilişimin temel amaçlarından bir tanesidir. Peki nerede en çok karşılaşıyoruz biz bununla alakalı? Örnek vermek gerekirse işte bir çalışan işten ayrılıyor ve bilgisayarında bazı dosyalar kayboluyor. Bunlar kasıtlı mı yapıldı, yapılmadı mı? Bize gelen sorulardan bir tanesi. Veya büyük siber saldırıların bazılarında biz bunların bir sabotaj sonucu gerçekleştirildiğini gördük. Çalışmalarımızı yaparken içeriden yapılan müdahalelerle ya da içeriden verilen fırsatlarla bu tarz saldırıların başarıya ulaşabildiğini gördük.